Merhabalar, BarkoPOS Manav Otomasyon Sistemini daha önce farklı bir ekranda görmüştük. Yine BarkoPOS'u orada da anlatmışım. Anlattığım gibi çok farklı ekranlarda kullanabilirsiniz. Burada şimdi farklı bir ekranda bu sistemi kullanmış olacağız. Tasarım tamamen değiştirebiliyorsunuz. Bağımsız olabilir. Geldim buradan istediğim ürün grubunu, buradaki ikonları istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Örneğin buradaki bu bir ürünü seçiyorum ve satışa başlıyorum. Buradaki satışı göstermek istiyorum. Burada ben herhangi bir ürünü seçtiğimde teraziden gelecek veriye göre ürün otomatik olarak masa üstüne düşecektir. Şimdi geldi, toplam rakamımız 11 TL. Satışı bitir dediğimizde yine aynı mantıkla 3 TL'si diyelim kredi kartı, geri kalan 10 TL'de nakit aldık. Bize 2 TL para üstü vermemiz gerektiğini söyledi ve sistem açıldı. Son derece kolay. Yine sınırsız ekran olabiliyor. Siz burada yine istediğiniz ürün grubunu seçebilirsiniz burada. İstediğiniz ürün grubuna göre burada sistem çalışır. Biz buradaki ürünlerden herhangi birini seçtiğimizde yine terazi bağlıysa teraziden veri gelecektir. O gelen veriye göre hesaplanacaktır ve şu an 20 TL buraya gelmiş oldu. Biz buradaki sistemde siz yerlerini değiştirebilirsiniz. Farklı bir ürüne geçebilirsiniz. Dilediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Yine bir sınırsız ekran yapabilirsiniz. Yine raporlamalarınızın tamamı burada geçerli. Sadece ekran tasarımı biraz daha farklı oluyor. Burada da dediğim gibi siz kendinize göre bunu ayarlamanız mümkün. Sistem bu şekilde de kullanılabilir.